Adem hocam, İnsanı ne tüketir?
Sor gelsin. Kuzuyu kurt, insanı dert tüketir hocam.
Ağacı olmasın o.
Yok hocam. Bu sefer kuzuyu.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir gün İbn Sina iki tane kuzuyu alıp aynı şartlara sahip ayrı iki kafese koymuş. Kuzular aynı yaşta, aynı kiloda ve aynı cinsiyettelermiş. Üstelik kuzulara aynı yem, aynı miktarlarda verilmiş. Yani ikisi arasındaki tüm şartlar eşit olarak dağıtılmış. Fakat kuzulardan birinin yanındaki kafese bir kurt konulmuş ve kurdu sadece bu kuzulardan bir tanesi görüyormuş. Aylar boyu kuzuları gözlemleyen İbn Sina kuzulardan birinin diğerine göre çok daha çelimsizleştiğini ve güçsüzleştiğini görmüş. Hatta bu kuzu bir süre sonra hastalanıp ölmüş. İbn Sina deneyle ilgili hazırladığı raporda kuzunun ölüm nedeni olarak yaşadığı korku ve stresi göstermiş. Kurdu görmeyen kuzu ise mutlu ve sağlıklı bir şekilde gelişimine devam etmiş. Sözün özü hocam. Evet, insanı dert tüketir ama en çok da kafasındaki kurt tüketir hocam. Sürekli korku, kaygı ve stres içerisinde yaşarsan seni dert değil, dert ettiğin şeyler tüketir. Hayatta güçlü kalmak istiyorsan önce kafandaki o kurdu sustur. Bir de ne güzel söylemiş. Her şeye canını sıkma ey gönül. Ne bu dertler kalıcı ne de bu ömür.